Ve şimdi İsa Mesih için muhteşem bir alkış. Sevgili dostlarım, bu yıl çok zengin bereketler alacağımız yıllar için bir başlangıç olacak. İsa Mesih'in adını çağırma konusunda hiç korkmamanız ve çekinmemeniz gerektiğini biliyor muydunuz? Şöyle diyenler var. Doktor Soares, İsa ismi çok kutsaldır. Çok güçlü bir isimdir ama ben günahkarım. Eğer günahla yaşıyorsan arkadaşım zaten bu ismi çağırmalısın. Rabbin seni affetmesi ve hayatını bütünüyle değiştirmesi için çağırmalısın. Eğer günah içinde yaşamıyorsan da o zaman yine bu ismi çağır ve bütün gücünle yap bunu. Bütün yüreğinle ve ruhunla yakar. Öyle ki mücadelelerini kazanabilesin, günlük sıkıntılarını aşabilesin. Lütfen şimdi kutsal kitaptan Sefenya bölümünü açın. Eski Ahit'te bu bölüm, burada Rab bize peygamberi aracılığıyla ne diyor göreceğiz. Bu bir mesajdır. Rab peygamberini etkin biçimde kullanmıştır. Rab Tanrı bu sözleri Sefenya'nın ağzından söyledi. Mesaj Rabbin dünyada ne yapacağı ile ilgilidir. Çünkü Adem günah işlediğinde şeytan içeri girme şansı yakaladı. Her bir erkeği ve kadını etkilemeye başladı. Dünyada tam doğru tek bir kişi bile yoktur. Hiçbirimiz öyle değiliz. Yani şimdi Rabbin sözüne kulak verdiğimizde, bu söze yüreğimizi açtığımızda ve inandığımızda Rab Tanrı'nın yapmamızı istediği şeyi yapmaya başlarız. Rabbin gücü gelip bizi temizler ve tamamıyla arındırır. Ve burada Sefenya'nın üçüncü bölümünde dokuzuncu ayette şu mesajı görüyoruz. Sefenya üç dokuz. O zaman hep birlikte beni adımla çağırmaları, omuz omuza bana hizmet etmeleri için halkların dudaklarını pak kılacağım. Bu kehanet Rab İsa Mesih doğmadan altı yüz yıl kadar önce bildirildi. Yani bizler henüz kurtarılmadan önce. Rab Tanrı'nın ruhuyla meshedilmiş peygamber bunda ne diyor? Rab dilleri, dudakları arındıracak. Kimlerin dudaklarından bahsediyor? Onu çağıran bütün insanların. Sefenya üç dokuz. O zaman hep birlikte beni adımla çağırmaları, omuz omuza bana hizmet etmeleri için halkların dudaklarını pak kılacağım. Rabbin sözünü hitap ettiği kişiler bunlar. Üzücüdür ki çok ama çok, çok kişi çağrılmıştır. Ama birçokları seçilmemiştir. İnsanlar hayatlarındaki büyük fırsatın farkına varamamışlardır. Rab Tanrı'nın sözünü anladıkları zaman şöyle diyenler oldu. Bunun için daha çok gencim. Önce biraz hayatı yaşayayım. Başkaları şöyle dedi. Hayır, bunu istemiyorum çünkü benim toplumda önemli bir yerim var. Böyle bilinmek istemem. İnsanların beni Rabbin halkıyla birlikte görmesini istemem. Böylece Rabbin çağrısını cevaplamadılar ama Rabbin çağrısını cevaplayanlar için bu yürekten verilen gerçek bir karardır. Altı ay boyunca sınanmak zorunda değilsiniz. Ya da her gün dizlerinizin üstünde dua edip Rab temiz olmak istiyorum demek. Lütfen beni arındır, arınmış ve pak olmak istiyorum. Önce buna ihtiyacım var Rab. Hayır, önce böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Rab Tanrı'nın sözünü bir kez aldığınız zaman tam da o anda Rabbin adını çağırmaya artık başlayabilirsiniz. Böylece Rab hayatınıza gelecek ve sizi baştan aşağı yenileyecek.
Tek lazım olan şey yürekten verilen bir karar. Bunu istiyorum. Bana söylediğine uyacağım. Senin isteğini gerçekleştireceğim Rab. Böylelikle Rabbin gücü yaşamınıza nüfuz edecek, size pak dudaklar verilecektir. Arındırılacaksınız. İçinizde hiçbir kötülük kalmayacak, doğru bir hayat yaşayacaksınız. Rab'la konuşabilecek ve ondan cevap alabileceksiniz sevgili dostlarım. Peki Rab Tanrı size bu pak dudakları neden verecek? Sefenya üç dokuz. O zaman hep birlikte beni adımla çağırmaları. Kardeşler, bu çok güzel bir vaat. Rab tek bir insanın bile onun adını çağırabilmekten mahrum kalmasını istemez. Bu muhteşem isimde sahip olduğunuz tüm hakları öğrendiğiniz zaman, Rab Tanrı'dan alabileceğiniz her şeyi anlayınca, kardeşim bu ismi çağırmaya başla. Bu isim ne yapacak? Bizim ne yapmamızı sağlayacak? Ayetin sonunda bunun cevabı da veriliyor. Dinleyelim. Sefenya üç dokuz. Omuz omuza bana hizmet etmeleri için. Rabbin adını çağırdığınız zaman sözünü anlayıp onun adını çağırdığınızda Rab Tanrı'ya hizmet edeceksiniz. Tıpkı İsa'nın ona hizmet ettiği gibi. Buna inanın kardeşlerim. Petrus, Pavlus ve diğer elçilerin ona hizmet ettiği gibi edeceksiniz. Hiçbir şey fark etmez. Eğer Petrus güzel kapı denilen yerdeki kötürüm adama şöyle diyebilecek gücü bulduysa bize bak. Adam sadaka bekliyordu. Bende altın ve gümüş yok ama bende olanı sana veriyorum. Nasıralı Rab İsa Mesih'in adıyla kalk, kalk, kalk ve yürü. Sevgili kardeşler, bizler de hiç farklı değiliz. Bizler insanların anlamasını istiyoruz. Burada olanların ve bizi evlerinden izleyenlerin. Eskiden putperest olmanız, bir büyücü veya korkunç bir günahkar olmanız, dünyanın en günahkarı olmanız önemli değil. Eğer söze kulak verirseniz o doğrudan yüreğinize konuşur. Rab size bağışlama sunuyor. Rab size arınma sunuyor. Onu alın. Çünkü Rab dudaklarınızı pak kılmak istiyor. Neden dudaklarınızı arındırmak istiyor? Rab dudaklarınızı pak kılmak istiyor çünkü Rabbi çağırabilin diye. İsa Mesih'in adını çağırın diye. Şeytanın kontrolündeki kişi için Rabbi çağırabilin diye. Şeytan gitmeye mecbur kalır. Aklını kaybetmiş birinin yerine Rabbi çağırırsanız akıl derhal yerine gelecektir. Ve şu anda Rab yüreklerinize konuşuyor. Onun güçlü ismini çağırın diye, başarabilin diye, ev halkınız yenilenebilsin diye, hayatta doğru kararlar verebilin diye, tüm ayartılardan kurtulabilin diye, ne kadar ciddi olursa olsunlar şeytanın baskısından kurtulun diye. İşte Rab bu yüzden onun adını anmanızı istiyor. Onun adını dilinizden düşürmeyin ki bütün sıkıntılarınızdan kurtulun, bütün dertlerinizden, hem ailenizdeki, hem kendinizdeki, hem yakın çevrenizdeki. Şimdi okuyalım. Rab bana bugün bu ayeti gösterdi ve benden paylaşmamı istedi. Sefenya üç dokuz. Halkların dudaklarını pak kılacağım.
Bu sadece soyu doğrudan İbrahim'den gelen halklar için geçerli değil. Sadece Yahudiler ya da Araplar için de geçerli değil. Bu, bu halklar İbrahim'e kan bağıyla ya da Yahudiler gibi Rabbin vaadiyle bağlıdır. Hacer'in İsmail'i doğurmasından dolayı Araplar kan bağıyla o soydadır. Ama bu vaat tüm halklar içindir. Benim ve senin için. Bizler Yahudi olmayan halklarız. Damarlarımızdaki kan İbrahim'in kanı değildir ama bizi arındıran İsa Mesih'in kanındanız bizler. O yüzden Rab doğrudan bizimle her konuştuğunda, yani önümüzde bir kapı açıldığında ne yapmamız gerekiyor? Sadece inanmak sevgili kardeşlerim, sadece inanmak. Rab dudaklarımı paklamıştı. Çünkü sen beni pakladın, senin adını çağırdım ve senden istedim. Senin adını çağırdım, senden gelip günahlarımı bağışla istedim. Ve sen hepsini bağışladın. O halde Rabbi bu pakladığı dudaklarımla çağıracağım. Peki ne için? Sefanya üç dokuz. Hep birlikte beni adımla çağırmaları. Birkaç dakika sonra bu ismin hayatınızda neler yapabileceğini açıklayacağım. Ama ne için? Omuz omuza bana hizmet etmeleri için. Bu kutsal ruhun işidir. İsa Rab'be kutsal ruh aracılığıyla hizmet etti. Petrus Rab'be onun kutsal ruhu aracılığıyla hizmet etti. Rabbin işinde başarı kazananlar, zafer kazananlar Rab'be onun kutsal ruhu aracılığıyla hizmet ettikleri için kazandı. Açgözlülük ruhuyla, gurur ya da kibir ruhuyla bunu yapamayız. Başka hiçbir ruhla bunu başaramayız. Yalnızca Rabbimiz Tanrı'nın ruhuyla olur ve Rabbimiz Tanrı'ya hep birlikte omuz omuza hizmet etmeliyiz. Bunu yaptığımız zaman tam olarak aynı mucizeleri ve aynı harika şeyleri yaşayacağız. İsa'nın adı aracılığıyla tam olarak neler başarabiliriz? Hayal edebileceğinizden fazlasını. Şimdi lütfen benimle birlikte yüz yirmi dördüncü mezmuru açın, sekizinci ayet. Bu mezmur bize çok eskiden beri yol gösterdi. Mezmurlar yüz yirmi dört sekiz. Yeri göğü yaratan Rabbin adı yardımcımızdır. Başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Evrendeki her şey onun aracılığıyla oldu. İsa Mesih beden almış söz. İhtiyaçlarımız kardeşlerim, fiziksel şifamız ya da kurtuluşumuz. Rabbin ona inananlara verdiği yetenekler ve güçler, tüm sorunlardan kurtulabilmek, her türlü ayartıdan kurtulmak, her türlü kötülükten, her türlü günahtan, hayattaki her türlü problemin çözümü İsa Mesih'in adında mevcuttur sevgili dostlarım. Peki Rab kimdir? Rab yeri ve göğü yaratandır. Tanrı üç farklı kişiden meydana gelmiştir. Rab babadır, oğuldur ve kutsal ruhtur. Oğul dünyada var olan her şeyi gerçekleştirmiş kişidir. O olmadan bütün bu şeyler gerçekleşmezdi. Bu yüzden İsa Mesih'in adında biz çare buluruz. Yardıma mı ihtiyacın var? Ben sana bu yardımı sağlayamam. Ben süper kutsal kişi ya da çok özel biri değilim. Zaten gelip sana şifa verecek ve seni kurtaracak süper kutsal kişi diye biri de yoktur.
Bizim kilisemiz Rabbin özel kilisesi değildir. En sevdiği ya da önemsediği kilise değildir. Çünkü zaten böyle bir şey yoktur. İnsanların sadece kapısından içeri girerek değiştikleri bir yer yok. İhtiyacınız olanlar sadece İsa Mesih'in adında bulunur. Ve ben bu ismi çağırabilir miyim diye sorun. Rabbin sözüne iman ediyorsan o sana pak bir dudak verir. Sen de o adı çağırabilirsin. Tam olarak neye ihtiyacın var? Gerçek bir çözüme ihtiyacım var. Ailemde şöyle bir problem var. Çok acı çekiyorum. Aşırı derecede üzgünüm. Ağır depresyondayım. Senin için başka hiçbir şey yapamam. Senin çaren sevgili kardeşim yalnızca İsa Mesih'in adında var. Gökleri ve yeri yaratan Rab'de bu güçlü ismi çağırdığınızda sorununuz için Rab, bu rahatsızlıktan artık kurtulmak istiyorum. Seninle bir anlaşma yapmak istiyorum Rab. Hayatımda bugün yeni bir sayfa açıyorum. Bugün yeni bir hikayeye başlıyorum. Bir iman ve başarı hikayesi. Ve bu İsa Mesih'in adında olacak. Şimdi gücünü hayatıma çağırıyorum. Şeytanın bütün gücünü kırıyorum. Bana yapışmış bu fakirlik ruhunu kovuyorum, gidiyor. Başarısızlık ruhunu, uyuşturucu bağımlılığı ruhunu, cinsel ahlaksızlık ruhunu kovuyorum. Bütün kötü ve kirli ruhları. Ben bu andan sonra yüreğimde ve ruhumda Rab'be ait olacağım. Muhtaç olduğumuz yardım sadece ismini çağırdığımız Rab'den gelebilir. Pak dudaklarla şeytan gelip şöyle diyebilir: sen bu adı ağzına alamazsın. Nasıl biriydin hatırlıyor musun? Geçmişini hatırlıyor musun? Hayır, ben bugün olduğum kişiyi hatırlıyorum. Sadece Rabbin sözünü ilk duyduğum anı. Rabbin tüm insanlıkla yaptığı anlaşmadan sonrası önemlidir sadece. Ben Rab'be aidim ve kesinlikle kabul etmiyorum hayatımdaki şeytani sıkıntıların hiçbirini. İşte bu tavırla İsa Mesih'in adında zafer kazanırsınız. Amin. Şimdi dua etmek istiyorum kardeşler. Bugün buraya gelmiş olan herkes, Doktor Soares yediğim bir şeyden mi kaynaklandı yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ama şiddetli bir ağrım var. Vücudumda, başımda, geceleri uyuyamıyorum bile. Hiç geçmeyen bir ağrı, devamlı ağrıyor. Senden Rabbin bu acımı dindirmesi için dua etmeni istiyorum. Hem burada olanlar hem de bizi evlerinden izleyenler için. Kaç kişi şiddetli ağrılar çekiyor şu anda? Sizler için dua etmemi ister misiniz? Ellerinizi kaldırın ki göreyim İsa Mesih'in adında. Lütfen ayağa kalkın. Olduğunuz yerde kalkabilirsiniz. Rabbin eli hayatınıza dokunacak. Bizi evlerinden seyredenler de aynı şeyi yapabilir. Rabbin eli şimdi hayatınıza dokunacak. Televizyonunuzun önünde ayağa kalkın ve ben dua ederken inanın kardeşler, hep hatırlayın. İhtiyacınız olan çare benim ellerimde değil. Eğer kutsal ellerinizi bana yöneltirseniz kesin iyileşirim değil. Hayır. Rabbin sözüyle oyun oynamayın. İhtiyacınız olan şey asla hiçbir zaman benim ellerimde değil veya başka bir adamın ya da bir kadının elinde. İhtiyaç duyduğunuz yardım sadece İsa Mesih'in adında. Şimdi bu ismi çağıracaksınız pak dudaklarla ve Rab harekete geçecek. Yaşamınızda harikalar yaratacak. O yüzden inanın, Rab hayatında çok büyük şeyler yapacak kardeşim. Başınızı eğin ve isterseniz gözlerinizi kapatın. Burada olanlar ve evlerinde bizi izleyenler, herkes. Baba, senin kutsal huzurunda duruyorum İsa Mesih'in adında.
Biliyorum ki tek ihtiyacımız olan şey senin sözünü duymak, imanla, müjdenin mesajını duymak ve ona inanmak. Bu senin gücünü harekete geçirecek ve biz böylelikle zayıflıklarımızdan kurtulacağız. Bütün sıkıntılarımızdan özgürleşeceğiz. Ve sevgili baba, tam şu anda benimle birlikte dua eden büyük bir topluluk var. Tüm ülkeye, hatta tüm dünyaya yayılmış halde burada, Türkiye'de, Avrupa'da, tüm ülkelerde Rab, benimle birlikte dua eden büyük bir topluluk var. Vücutlarında ağrıları bulunan insanlar var sevgili Rab. Baba, çaremiz senin adındadır. Ve şimdi bu ismi çağırıyorum Rab. Ve senden büyük gücünle aramıza gelmeni istiyorum. Yazılı olanları gerçekleştirmeni ve Rabbin kutsal sözünün bir hizmetkarı olarak ağrılara neden olan bütün kötü ruhları, onların hepsini kovuyorum. Bu insanların başlarının tepelerinden ayaklarının altına kadar bu ağrıya neden olan şeytanın nerede saklandığı önemli değil. Bu ağrıya sebep olan, bu insanlara sıkıntı veren, onların şiddetli acılar çekmesini sağlayan tüm hepsine şu anda emrediyorum. Onları rahat bırakın. Bir daha asla sıkıntı vermeyin. Çekip gidin. İsa Mesih'in adında size sesleniyorum ve senin yüce ismini övüyoruz İsa Mesih. Teşekkür ediyoruz Baba. Ve senin adınla İsa Mesih. Gözlerinizi açın şimdi arkadaşlar. Kardeşler, Rabbim buradaki işini tamamlaması için şimdi iki dakika bekleyin. Ama ağrılara geçen birçok kişi de var. Evet Doktor Soares, ağrım birden ortadan kayboldu. Kaç kişi ağrılarından kurtuldu? İsa Mesih adında ellerinizi kaldırın lütfen. Evet, Rabbe yücelik olsun. Eğer geçtiyse hızlı bir şekilde bana ağrılarınızdan bahsedin. Evet, kaç kişinin ağrıları geçti? Lütfen söyleyin. Siz beyefendi, hangi ağrınız vardı?
Şiddetli bir baş ağrısı çekiyordum ve şimdi geçti. Üzerimden bir örtü çekilmiş gibi hissettim. Çok ağrıyordu gerçekten ama şimdi tamamen geçti.
Aha. Şimdi tamamen iyileşti değil mi?
Evet.
İsa Mesih'in adını övelim ve siz buyurun.
Boynumda ve dizimde ağrılarım vardı, geçti.
Rabbe şükürler olsun. Şimdi lütfen soru cevap bölümünü izleyelim.
Doktor Soares, Kutsal Kitap neden iç ferahlığı sağlık getirir demektedir?
Çünkü iç ferahlığı olan kişi her zaman iyi şeyler yapar. Ferahlığımız doğal sebeplerden kaynaklansa bile. Ne zaman mutlu hissetsek vücudumuz bir takım maddeler üretir. Bizim için kötü olan diğer bazı maddelerin salgılanmasını engelleyen kimyasallardır bunlar. Ama burada bahsedilen doğal sevinç kaynakları değildir. Bu bize İsa'nın verdiği ve hiç kimsenin alamayacağı bir sevinç. İsa Mesih demiştir ki sizlerle tekrar görüşeceğiz. O zaman yürekleriniz sevinçle dolacak. Bu sevinci yüreklerinizden hiçbir insan alamaz. Bir mesajı dinlerken ya da kutsal kitabı okurken en beklemediğiniz anda söz size açıklanır ve onu anlarsınız. Sonra da yüreğiniz sevinç duymaya başlar. Kardeşim, işte tam bu anda ayağa kalkmalısınız. Kalkmalı ve iman duasını etmelisiniz. Çünkü bu İsa Mesih'in bir işaretidir. Sizinle konuşmaya gelmiştir, size hizmet etmiştir, size öğretmiştir. Kardeşimiz şunu sormuştu, neden ferah bir yürek sağlık getirir? Çünkü İsa Mesih'in esenliği sizi güçlendirmek için gelir. Rab Tanrı'nın işlerini yapabilmenize olanak verir ve sonunda da bolca bereketlenirsiniz. Şimdi yüreğinizi açın bölümüne geçelim.
Doktor Soares, ben inanlıyım. Ama evliliğimde çok kötü bir bunalım yaşıyorum. En küçük olayda kocam hemen beni terk edeceğini söylüyordu ama onu hiç ciddiye almıyordum. Sonra bir gün kalktı ve evden gitti. Beş aydır eve gelmiyor. Beni daha da üzen şey ailesi bu olayda bana hiç arka çıkmadı. Onun gitmesine neden olacak ne yaptım gerçekten bilmiyorum. Doktor Soares, evliliğimin parçalanmasını istemiyorum. Lütfen bana ne yapacağımı söyleyin.
Sevgili kardeşim, onu ciddiye alman gerekirdi. Kimse böyle şeyleri sebepsiz yere söylemez. Ayartıya kapıldığından şüphem yok. Rabbi aramalıydın ve onu bu ayartıdan kurtarmasını istemeliydin. Elbette Rabbi şu an ararsan Rab onun hayatında yine çalışabilir ama şu an olmaması gereken bazı şeyler olmuş. Daha dikkatli olmak ve söze kulak vermek gerek, önemsemek gerek. Rab bizlere dokunacaktır. Şimdi bu kadın ve bu adam için dua etmeliyim. Çocuklarımız için, şirketlerimiz için, geçim kaynaklarımız için, fiziksel sağlığımız için, Rabbin bizi kazalardan ve başka türlü sorunlardan koruması için. Şimdi lütfen Rab'be dönün. Haklısınız, kabullenemiyorsunuz. Evliliğiniz harap oluyor ama kocanın ailesi ya da senin ailen sana ihtiyacı olan desteği verebilecek kişiler değil. Unutmayın, ihtiyacımız olan destek sadece Rabbin adında. Şimdi dua etmek için ayağa kalkalım mı? Dinleyin kardeşlerim. Rabbin nasıl çalıştığını gördünüz ve şimdi sizin de Rab'den bereketinizi almanın zamanı geldi. Şimdi başınızı eğip gözlerinizi kapatın. Baba, burada senin huzurunda toplandık. İsa Mesih'in adında. Senin işlerini yapıyoruz. Bütün ülkede ve bütün dünyada senin müdahalene ihtiyacı olan birçok insan var. Yardımına ihtiyaçları var. Senin elin her yere ulaşır, çalışır, iyileştirir ve özgürleştirir Rab. Ellerinde sorunları olan insanlar, kolları tutulan, hareket ettiremeyenler, şiddetli ağrılar çekenler, tutulmuş bacaklarını Rab, ayaklarının topuklarını, iltihaplanmış hassas yerlerini, bulanık gören gözlerini, iyi duymayan kulaklarını, şiddetli acılar çeken ruhlarını, bunalıma düşmüş, çökmüş ruhlarını. Baba, şu anda senden gelip gücünü kullanmanı ve bu insanların her birine dokunmanı istiyorum. Rab bunu yapacağını biliyorum. Bu hayatların her biri için şifa istiyorum baba. Kardeşler, şimdi bu şifaları alın. Eğer inanırsanız onun adını çağırmanız için size pak dudaklar verecek ve bu ad tüm adların üstündedir. Ona bütün yüreğinizle hizmet edebilirsiniz diye. Şimdi tam zamanı. Şu anda nerede olursanız olun Rab hayatınızda çalışıyor. Baba, imanımı bu adamların ve bu kadınların imanıyla birleştiriyorum ve karanlığın bütün kötü güçlerini emrediyorum. Bu adamların ve kadınların hayatlarını mahvetmesi için gönderilmiş güçlere, bu insanların hayatta başarıya ulaşmasına engel olan güçlere, onların işleri iyi gitmiyor, satışları ciddi derecede düştü, faturaları yığılıyor, evlerinde ciddi sorunlar var. Tüm bu kötü ruhları kovuyorum. Gidin buradan İsa Mesih'in adında.
Mucizelere inanır mısınız?
Um ano você não ouvia.
Ah, tinha um ano que não ouvia.
Aqui estão os aparelhos. Sem ele você não ouvia.
Não ouvia.
Vamos tentar ensinar. Um. Já saiu. <laughs> Ela está até emocionada aqui. Está derramando lágrimas. Jesus tá boa? Que bonito. É lindo ver essas lágrimas de emoção aqui. Jesus. Jesus. Que bonito.
Televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor. kırk yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor. Dua ediyorlar. Rab'bin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar. Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor. Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.